Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan Güzeller Güzeli Birceden daha bir yeni paylaşım yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.